Yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Keyifler nasıl? Her şey yolunda mı? Afiyette misiniz? Sıkı durun çünkü bu bölümde sizlere birçoğunuzun muhtemelen daha önce adını duymadığı, hatta bir benzerini bile görmediği ücretsiz, açık kaynak ve gerçekten de oldukça etkileyici, hani böyle derler ya, cool ve kullanışlı bir yazılım çözümü olan Kasm Workspace'ten bahsedeceğim. Bu videonun bir sponsoru var arkadaşlar. O da videonun zaten kendisi, konusu Kasm Workspace. Bu videoyu hazırlamak için bana destek oldu. Bu videoya sponsor oldular. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsak Kasm Workspace nedir, ne işe yarar, ne değildir hep birlikte bir göz atalım. Yani açıkçası Kasm Workspace'in ne olduğunu anlatmak için tek bir tarif yapmak pek de mümkün değil ama izah etmeye çalışayım. Kasm Workspace'i Linux tabanlı bir işletim sistemi yüklü ve yeterli donanım özelliklerine sahip bir bilgisayara kuruyoruz. Sonra da aynı network'te olan ve bir tarayıcı çalıştırabilen P C, tablet, telefon, bilgisayar herhangi bir aygıtta web tarayıcısı çalıştırıp adres barına Kasm Workspace'in kurulu olduğu bilgisayarın I P adresini giriyoruz ve boom! Karşımızda daha önceden yüklenmiş, tek bir tıklamayla deploy edilmeye hazır, çalışmaya hazır işletim sistemleri, web tarayıcılar, yazılım geliştirme platformları ve daha birçok çeşit çeşit uygulama. Şimdi böyle anlatınca teknik olarak kulağa sanal bir P C gibi gelse de aslında Kasm Workspace için daha doğru bir ifade Docker Container altyapısı üzerine inşa edilmiş tek kullanımlık, tamamen izole, uzak bağlantı çalışma alanları çözümü diyebiliriz. Kasm Workspace incelemeye başlamadan önce kurulumundan biraz bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar daha önce söylediğim gibi Kasm Workspace'i Windows bir bilgisayara kuramıyorsunuz. Yani Ubuntu O S, Fedora veya CentOS gibi Linux tabanlı bir işletim sistemi çalıştıran bir bilgisayara kurmanız gerekiyor. Nasıl yani? Benim bilgisayarım Windows. E ben Kasm Workspace kuramayacak mıyım? Kasm Workspace'i kuracağımız Linux P C'nin illa yerleşik bir bilgisayar olmasına gerek yok. Virtual Machine, VirtualBox, VMware gibi böyle sanal P C'ler oluşturabileceğimiz bir makinede de, bir sanal P C üzerinde de çalışabiliyor. Bahsettiğim bu sanal makine aygıtlarını kullanarak Linux tabanlı bir işletim sistemi olan bir bilgisayar oluşturup, sanal bir bilgisayar oluşturup Kasm Workspace oraya da kurabilirsiniz. Şimdi gelelim kurulum adımlarına. Kısaca değineceğim ben burada, göstereceğim size. Ama aynı zamanda Kasm'ın kendi YouTube kanalında yayınladığı orijinal kurulum videosunun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Tıklayarak oradan da izleyebilirsiniz. Zaten çok kolay bir kurulum var. Dilerseniz hemen geçelim kuruluma. Ne yapıyoruz? Önce bir tarayıcı açıyoruz ve kasm web nokta com internet sitesini bir ziyaret ediyoruz. Ardından bakın Resources kısmında Downloads var. Buraya geliyoruz ve Kasm Workspace'in son sürümü bir on iki sıfır bizi karşılıyor. Buradaki download linkini sağ tıklayıp copy link diyoruz ve artık bu pencereyi kapatabiliriz. Hemen bir terminal penceresi açıyoruz. Komut satırına wget yani topla, indir demek bu ile birlikte o kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz ve enter diyoruz. Kasm Workspace'i kurabilmemiz için gerekli olan bütün dosyalar indirildi. Bir sonraki adımda da sıkıştırılmış halde olan bu kurulum dosyalarını sıkıştırılmış halden çıkartıyoruz. Extract ediyoruz yani. Ardından da bu paket içinde bulunan install nokta sh scriptini çalıştırıyoruz. Tabii ki sudo komutuyla, super user do komutuyla çalıştırıyoruz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikanın ardından kurulum tamamlandı. Bakın yukarıda zaten installation complete dedi ve bize bir takım credentials'lar, key'ler, username'ler, password'ler, token'lar verdi. Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız olacak Kasm platformuna erişmek için. Bir yere bunları not alıyoruz.
Şimdi Kasm Workspace'i başarılı bir şekilde kurduk. Artık Workspace'lere, çalışma alanlarımıza erişim sağlayabiliriz. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle kurulu olduğu makinenin I P adresini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bir tarayıcı üzerinden bağlanacağız. Bakın buradan Wire Connection kısmına geliyorum ve Settings kısmından I P adresimi öğreneceğim ben. Benim için bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır kırk dörtmüş. Sizin makinenizin I P adresi neyse onu not alın. Ben bunu not alıyorum bir yere. Önce bir lokal makine üzerinden, kendisinin Kasm Workspace'in kurulu olduğu makine üzerinden bir erişmeyi deneyelim. Bunun için bir web tarayıcı açıyorum. Firefox Web Browser kullanıyorum ben. Ve adres barına başında H T T P S olacak şekilde lokal makinenin, Kasm Workspace'in kurulu olduğu server'ın e, I P adresini giriyorum. Bakın böyle bir açılış ekranı karşıladı beni. Bir e, login için bir e-mail ve password istiyor. Nerede bunlar? Hatırlayın, not almıştık. Şurada bakın user'da bu admin olarak bağlanalım biz. Username'e admin at kasm nokta local yazalım ve buraya yapıştıralım. Ve bunun şifresi de hemen altında. Ay, böyle kallavi korumalı bir şifre üretmiş. Onu da şuraya password kısmına yapıştıralım ve login diyelim. Evet, şu anda Kasm Workspace'e giriş yaptık. Ama şöyle yapalım. Workspace kısmına da bu Ubuntu'yu kapatalım ve Windows P C'mizden devam edelim. Sonuçta evimizde var olan herhangi bir tarayıcı çalıştırabilen bir bilgisayardan, bir akıllı aygıttan bağlanabiliyoruz demiştik. İlla lokal server, lokal makine üzerinde olmasına gerek yok. O yüzden şimdi bunu kapatacağım ben ve Windows tarafına geçelim. Windows bilgisayarıma geçtim. Şimdi yine aynı şekilde buradan bir tarayıcı üzerinden Kasm Workspace'e bağlanmayı bir deneyelim. Bu defa da Opera üzerinden bağlanacağım. Bakalım çalışacak mı? Yine aynı şeyleri yapacağım. Adres çubuğuna H T T P S yazdıktan sonra Kasm Workspace'in kurulu olduğu bilgisayarın I P adresini yazıp Enter diyeceğim ve yine bizi bir login ekranı karşıladı. Admin'e ait bir e-mail ve password soruyor. Neredeydi onlar? Not almıştık, hatırlayın. Hemen şuradan ben açayım. Burada credentials bilgilerinde username admin at kasm nokta local'mış. Geliyorum buraya, yapıştırıyorum bunu ve bunun şifresi de şurada alttaki. Bunu da buraya yapıştırıyorum ve login diyorum. Gördüğünüz gibi yine başka bir makineden tarayıcı üzerinden Kasm Workspace'e bağlandım. Admin paneli karşımda. Yanında da Workspace var. İki tane panelimiz var. Admin paneline birazdan değineceğim. Bakın burada bir sürü ayar var. Bunları birazdan bahsedeceğim size. Ama bizi asıl ilgilendiren kısım Workspace kısmı. Oraya bir gelelim. Tıkladığımda bakın burada tek tıklamayla deploy edilmeye hazır imajlar var. Hatta şuradan süzelim bunları. Buradan filtreleyebiliyoruz. Şu an hepsini görüyoruz. Browser, Chat, Communication, Desktop. Mesela browser olarak neler varmış? Brave Browser, Chrome Browser, Chromium, Edge, Vivaldi, Tor Browser, ilginç. Firefox, hepsi var. Bir de desktop'lara bakalım şuradan. Desktop platformlarından CentOS var. Tek tıklamayla hazır. Ubuntu Focal var. Vallahi enteresan. Devam ediyorum aşağıya doğru. Mesela Communication kısmında Discord var, Signal, Teams, Telegram, Zoom, Thunderbird. Peki Development kısmında neler var? Bir de ona bakalım. Insomnia, Sublime Text, Ubuntu Focal yine geliştirme platformu olarak düşünülüyor. Visual Studio Code çok sık kullandığımız bir development geliştirme ortamı. Şimdi buradaki imajlardan bazılarına değineceğiz. İsterseniz önce bir Ubuntu Focal'la başlayalım. Ubuntu Desktop'ı bir açalım. Tek tıkla bakın şuradan Current Tab veya New Tab diyor veya New Window diyor. Ben mevcut pencerede açmak istiyorum. Launch Session dedim. Tek bir tıkla şu anda imajı yüklüyor arka tarafta. Tarayıcı üzerinden erişebildiğim bir Ubuntu Desktop karşımda.
Hem de içerisinde Visual Studio Code, Zoom, Microsoft Teams, Sublime Text, O B S gibi programlar da yüklü. Chrome, işte Firefox gibi tarayıcılar da yüklü. Burası artık benim tamamen izole, bağımsız bir çalışma ortamım arkadaşlar. Yani bir işletim sistemi kurmadım, herhangi bir şey yapmadım. Kasm Workspaces Server üzerinden tek bir tıkla deploy ettim ve karşıma geldi. Bakın buradan mesela şunları silelim. Şunları da silelim. Şöyle sildim. Siliyorum. Bu season, yani bu koştuğumuz season bozuldu değil mi? Bir şeyleri sildik. Yani sistemsel olarak bir arızaya sebep olur. Böyle bir şey yapsanız normal bir Ubuntu'da. Ne yapacağız? Şuradan bakın şuna tıklıyorum ve delete season diyorum. Yani bu sezonu sil. Ubuntu Focal'ı sil. Bakın ne oldu? Tekrar bizi Workspaces attı. Tekrar Ubuntu Focal'a tıklıyorum ve sanki ben hiçbir şey silmemişim gibi karşımda ilk haliyle imajın kusursuz halini geldi. Yine yüklü. Sildiğim uygulamalar yine görüyorum burada. Herhangi bir kayıp, sistemsel bir arıza yok. İşte tamamen izole, tekrar tekrar deploy edilebilir olmasının avantajı bu. Bir şeyleri yanlışlıkla sildiniz, çalışma yaparken test ortamına ihtiyaç duydunuz, bir şeyler denediniz, olmadı, karıştı ortalık değil mi? Ne yapıyorsunuz? Delete season diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Tekrar yenisini deploy ediyorsunuz. Böylece herhangi bir sistemsel arıza, veri kaybı falan yaşamıyorsunuz ve gayet hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde tekrar çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Gayet ilginç, güzel. Değinmek istediğim bir diğer nokta da bakın burada Microsoft Teams, Telegram, Zoom gibi video konferans uygulamaları var. Bunları da kullanabiliyoruz. Bakın şuradan mikrofonu ve sesi disable şu anda. Enable ettiğim zaman ben bu uygulamalarda kullanabiliyorum. Bağımsız bir şekilde çalıştırabiliyorum. Şimdi bir de birlikte YouTube testi yapalım. Hemen bir Google Chrome açıyorum buradan. Bir tarayıcı açıyorum ve adres çubuğuna youtube nokta com yazıyorum. Ve burada bir video oynatalım bir kanalda. Hangi kanalda oynatacağız? Tabii ki kendi kanalımızda oynatacağız. Kendi kanalımız ne? Yapmayın çocuklar. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bilmeyenler varsa yapmayın çocuklar benim ikinci kanalım. Burada da oyun, teknoloji, vlog ve eğlence içerikleri üretiyorum. Hala abone değilseniz abone olun. Biz şimdi safsatayı bırakalım, keselim tıraşı ve videolar kısmından bir video açalım. Son yüklediğim videoya bir bakalım mesela. World Cup iki bin yirmi iki açılış maçını yapmıştık ve gayet başarılı bir şekilde oynatıyor. Akıyor mu? Akıyor. İzlenir mi? İzlenir. Tamam, kabul, bir F P S drop var. Çözünürlük biraz düşük ama unutmayın arkadaşlar, şu anda Ubuntu üzerinde koşan Kasm Workspace Docker Container tabanlı çözümün içerisinde Ubuntu Focal Desktop'ı deploy ettik ve onun içerisinde bir tarayıcı açıp da YouTube'dan bir video izliyoruz. Yani bir sürü katman var. Ona rağmen yani nasıl bu kadar kararlı, stabil, akıcı çalışabiliyor? Gerçekten Kasm Workspace'in başarısı bu. Göz ardı edilemez. Bakın çözünürlüğe bir bakalım. yedi yüz yirmi p'de oynatıyor. Tam ekran yaptım. Gayet izlenebilir. Gayet güzel akıyor yani. Bir problem yok. Ben ses de duyuyorum hatta. Şuradan kulaklığı yaklaştırayım size. Sizde gelecek mi ses bilmiyorum ama şu anda evet şeyde aktif buradan.
Sound enable gördüğünüz gibi, o yüzden sesi de duyuyoruz şu anda. Evet, enteresan. YouTube testi gayet başarılı bence. Bakın burada masa üstünde Downloads ve Uploads adlı iki tane klasör var. Ne işe yarıyor bunlar? Kasm Workspace'i çalıştırdığımız makineyle dosya transferi yapmamıza yarıyor. Nedir? Yani göstereyim hemen, şuradan bir Google Chrome açalım ve bana ait bir fotoğraf bulayım şuradan. Sefer Döngel dedim ve bana ait webde yer alan fotoğraflardan bazılarını gördüm. Mesela şu. Şu fotoğrafı sağ tıkladım. Save Image As dedim ve bunu desktop klasörüne değil de Downloads'a kaydedelim. Downloads klasörüne kaydediyorum ve save diyorum. Bakın bunu aşağıya atalım ve Downloads'un içerisinde artık bu fotoğraf var. Bu indirdiğimiz bu JPEG var ve bunu da buradan geliyorum. Ayarlar kısmında zaten görünüyor. Downloads Files diyor ve download dediğim anda da bunu Kasm Workspace'i koştuğum makineye otomatik olarak indiriyor. Bakın klasörde göster dedim. İşte burada doğrudan indirdi. Fotoğraf buraya geldi. Bu dosya transferini ters yönde de yapmak mümkün arkadaşlar. Yani Kasm Workspace'e eriştiğimiz makinedeki dosyaları Kasm Workspace içerisindeki Ubuntu Desktop'a aktarmak da, yani upload etmek de mümkün. Bakın şurada Windows P C'de iki tane dosyam var benim. İki tane P N G dosyam var. Kendime ait fotoğraflar var burada. Şimdi bunları şuraya Kasm Workspace'e aktaracağım. Upload klasörüne aktaracağım. Nasıl yapıyoruz? Şuradan ayarlar kısmına geliyorum ve upload diyorum buradan. Bakın diyor ki buraya buraya sürükleyin, bırakın veya seçin diyor. Basıyorum ve tüm dosyaları göster diyorum. Masa üstünü buluyorum buradan. Neredeydi o fotoğraflar? Bakın şurada iki tane fotoğraf var. Seçtim. Aç dedim. Direkt olarak geldi. Yükledi. Bakın burada uploads klasöründe artık o iki fotoğrafı <laughs> görebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde bu şekilde dosya transferi çift yönlü olarak yapmak mümkün. Hatta şu güzelmiş. Şunu bir masaüstü yapabiliyor muyuz? Set as wallpaper. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ubuntu ortamı gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Bizi yarı yolda bırakmadı. Yaptığımız bütün testlerde gayet iyi, güzel sonuçlar aldık bence. Hangi amaçlar için kullanılabilir? Yani Ubuntu'da veya Linux'ta bir şeyler geliştiriyorsunuzdur. Test etmeniz gerekiyordur. Böyle hemen hani elinizin altında olması gerekiyordur. Tek bir tıkla deploy edip burada işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ubuntu dosyasını şimdilik kapatalım. Kasm Workspace'te başka neler yapabiliriz? Başka hangi imajlar var? Hep birlikte bir bakalım. Bakın şuradan sağ tıklıyorum ve logout demiyorum. Bakın buradan mesela e, Workspaces dediğim anda gördüğünüz mü hala o açık session duruyor. Bunu silmem lazım veya geri dönebiliyorum. Resume dedim. Olduğu gibi geri döndüm. Ama delete dersem buradan kalıcı olarak siler ve tekrar Workspace'e geri dönerim. Kasm Workspace'te birbirinden kullanışlı, farklı farklı amaçlara hizmet eden, böyle ön yüklemeye hazır, deploy edilmeye hazır imajlar var, workspace'ler var. Benim burada hepsini anlatmam size mümkün değil arkadaşlar. Hatta bakın sadece bunlar değil, burada kapalıları da görüyorsunuz. Daha çok sayıda var. Bunlar niye kapalı? Sadece enable değil. Hemen onu da göstereyim size. Admin paneline gidiyorum. Şurada Workspaces var. Bakın burada Workspaces kısmında sadece beş tane görünüyor. Şunu yüz yapalım. Gördünüz mü? Bakın bir sürü açıldı. <laughs> Sadece o gördüklerimiz değil. Niye onlar peki öyle? Enable halde değiller çünkü. Şuradan enable olmayanları bir sıralayalım. Bakın Ubuntu, Jammy, Postman, Kali Linux mesela. Kali Linux'a şu anda Workspace'ten erişemiyoruz. Burada Kali Linux aktif değil gördüğünüz gibi. Hemen gelelim şuradan admin panelinden bir aktif edelim Kali Linux'u. O da bir taraftan yüklene dursun. Edit diyorum ve şuradan enable seçeneğini seçip de submit dersem şu anda çalışma alanına eklemiş olması lazım Kali Linux'u. Bakalım. Evet, Kali Linux burada imajı hazırlanıyor.
Birazdan bir üç beş dakika içerisinde kullanımıza hazır hale gelir. Eğer aranızda Kasm Workspaces'i kullanmayı düşünen, deneyimlemek isteyen varsa sadece buradaki imajlara bakarak aldanmayın. Bunları da aktif edebiliyorsunuz az önce gösterdiğim gibi. Tekrar bir gidelim, bakın burada çok fazla sayıda imaj var. Eğer bunların arasından da şunlara da bak dediğiniz olursa belki başka bir video yapıp o imajları da deneyebiliriz. Neler varmış şöyle bir bakalım tekrar. RetroArch var. Retro Gaming için mesela ilgimi çekti. Super Tux Kart, bu bir oyun, bu var. Blender var. Blender platformu acaba nasıl? İlginç, ona bakabiliriz. Birbirinden farklı bir sürü imaj mevcut arkadaşlar. Kasm Workspace içerisinde size bahsetmek istediğim diğer bir imaj da Tor Browser. Tor Browser nedir? Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Tor Browser standart bir tarayıcıya göre çok daha efektif, çok daha etkin, farklı farklı çok sayıda güvenlik katmanı olan kişisel bilgilerinizi, kimlik bilgilerinizi gizleyerek internet ortamında, public ortamında arkanızda iz bırakmadan böyle yumuşak yumuşak, tatlı tatlı surf yapmanıza imkan sağlayan bir güvenlik aracı, tarayıcı. İkisi de aslında yani birleştirsek güvenlik arayıcısı, tarayıcısı diyebiliriz. Tor Browser deyince böyle hemen akla illegal işler <laughs> geliyor değil mi? Yani böyle o da işte şeyden deep web'e erişmek için falan genelde Tor Browser tercih edilir. Kimlik bilgileri gizlensin, kimin ne olduğu belli olmasın, hani kim kime dumdum ortam olduğu için oralar çok fazla böyle hani insanlar ifşa olmasın diye Tor Browser kullanırlar. Tor Browser dediysek illa böyle deep web'e girip de illegal işlere bulaşmak, illegal aramalar yapmak falan gelmesin aklımıza. Sonuçta hepimizin günlük hayatında arkasında iz bırakmadan internet ortamında rahat rahat böyle gezinmek istediği zamanlar, dönemler oluyordur. Mesela ben Tor Browser daha çok hani böyle siber güvenlik gibi, network güvenliği gibi böyle ulu orta konuşulamayan, daha çok teknik uzman insanların bir araya gelerek bir iki güvenlik katmanının ötesinde bir şeyler paylaştığı, konuştuğu bilgilere erişmek için kullanıyorum. Tor Browser bir diğer kullanım amacım da şüpheli linkleri tıklamak için kullanıyorum arkadaşlar. Yani normalde günlük hayatımda iş e-postama genelde global firmalarla çok fazla muhatap olduğumuz, çalıştığımız, görüştüğümüz için çok sayıda e-posta düşebiliyor. Bunlardan bazıları spam'a düşüyor, bazıları uzun linkler içerebiliyor. Yani hem merak ediyorum hem de açmamam gerektiğini düşünüyorum ama bir taraftan da ya açmam gerekiyorsa, yani işimle alakalı bir şeyse diye böyle içim içimi yiyor. İşte o zaman da kendi bilgisayarımdan değil de bir Tor Browser üzerinden açıyorum, giriyorum. Normal bir tarayıcının ötesinde güvenlik katmanı olduğu için beni koruyor. Bu şekilde siz de şüpheli e-postalarınızı, şüpheli linklerinizi Tor Browser üzerinden açabilirsiniz. Tavsiye ederim. Hemen öyle aklınıza kötü şeyler gelmesin. Şimdi gelin Tor Browser Workspace'ini bir açalım, bir deploy edelim. Beraber bir deneyimleyelim. Launch diyorum buradan ve tek bir tıklamayla her zaman olduğu gibi Loading Tor Browser dedi ve Tor Browser işte karşımda şu an bağlantıları kuracak, bir takım farklı güvenlik katmanlarından geçecek ve beni öyle internete çıkartacak. Bekleyelim ve burada bir konuyu arayalım. Mesela ne arayalım? Endüstriyel nesnelerin internet için siber güvenlik konusunu bir arayalım. Yani beni belki tanıyanlar, yakından tanıyanlar bilirler. Ben profesyonel hayatımda da endüstriyel I O T üzerinde çalışıyorum. Cyber Security'de, siber güvenlikte bu alan için oldukça kritik bir konu.
Mesela öyle bir arama yapalım. Bu konuyla alakalı bir takım haberler, internet siteleri, yayınlanmış makaleler, bir şeyler çıkardı. Mesela şuna tıklayalım bir tanesini. Burada bir takım bilgiler vermiş. Cyber Security, I I O T ile alakalı. Tor Browser'ın temel mantığı bu. Kişisel bilgilerinizi gizleyerek arkanıza iz bırakmadan internette surf yapabiliyorsunuz. Peki böyle günlük hayatta tam işin ortasında Tor Browser'a ihtiyacımız olduğu anda bir linke tıklamamız gerekti, bir şey araştırmamız gerekti. Onu aşağı indir, bir tane tarayıcı aç, Kasm Workspace'e giriş yap, Tor Browser'ı aç. Yani bayağı uzun iş. Böyle pratik değil, anlatabildim mi? Hani zaman olsa okey de günlük koşturmanın içerisinde daha pratik bir şey lazım. Kasm bunu da düşünmüş. Şimdi tekrar buradan aşağı indiriyorum ve şu anda Windows masa üstümdeyim. Kafalar karışmasın. İç içe iç içe geçti, böyle Inception gibi oldu ortalık. Kafanız karışmasın. Windows masa üstündeyim ve bir tarayıcı açıyorum. Google Chrome açıyorum. Kasm web sitesini bir ziyaret ediyorum. Kasm web nokta com'u ziyaret ediyorum. Resources kısmında Downloads bölümüne gidiyorum ve aşağıda bakın Open in Isolation Extension var. Yani Tor Browser imajının workspace'inin Chrome ve Firefox için eklentisini yapmışlar. Yani böyle günlük hayatta daha pratik kullanabilmek için. Mesela Chrome için deneyelim biz. Chrome Extension'ı buradan tıklıyorum ve Kasm Open in Isolation Add to Chrome diyorum. Uzantıyı ekle diyorum. Şu anda Chrome'a bu uzantıyı ekledi ve bunu benim ayarlamam lazım. Gidelim bir şuradan eklentilere. Bakın şuradan seçenekler diyorum. Burada gördünüz mü? Kasm U R L yazıyor. Ben buraya Kasm'ın koştuğum server'ın I P adresini yazıyorum. Neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır kırk dörttü ve save diyorum. Tamam, artık eklenti çalışacak. Şimdi işimin başındayım. Çalışıyorum ama Tor Browser'da da bir şeye bakmam gerekti. Ne yapacağım? Hemen arama çubuğuna mesela Nikola Tesla Inventions diyelim. Böyle bir arama yapıyorum diyelim. Şurada mesela History Hits kısmında bu linki benim Tor Browser'la açmam gerekiyor. Bakın sağa tıklıyorum. Aşağıda gördünüz mü? Open Link in Kasm dedi. Tıklıyorum ve direkt olarak Kasm Workspace içerisinde Tor Browser'ı deploy ediyor ve benim için açıyor. Tek bir tıklamayla bu eklentiyle Tor Browser üzerinden istediğim şeyi arayabiliyorum. İstediğim linki tıklayabiliyorum. Kasm'a gir, login ol falan yapmaya gerek yok. Böyle çok güzel bir eklenti yapmışlar. Bundan da size bahsetmek istedim. Şimdi tekrar Kasm'a geri dönelim. Neredeyiz? Ben de karıştırdım. Evet, şurada Tor Browser'ı kapatalım. Delete session diyelim ve gitsin. Kasm Workspace'e geri döndük. Bu arada bakın Kali Linux yüklemesi bitmiş. Birazdan ona da bakarız ama ondan önce bir de size Visual Studio Code'u göstermek istiyorum. Hepimizin, daha, daha doğrusu yazılımcıların, kodlama yapan insanların, kod yazanların günlük hayatında kullandığı bir geliştirme platformu. Launch Season diyelim ve Visual Studio Code tek bir tıklamayla tamamen izole bir şekilde karşımıza geldi. Hemen şu ayarları yapalım. Next, next, next diyelim. Bakın hemen buradan new file deyip text built-in formatında yazıyorum. Language seçmem gerekiyor. Python diyelim buradan. Python işte hemen geldim. Import time. Zaman kütüphanesini yükledim falan. Doğrudan bu şekilde kod yazmaya başlayabiliyorsunuz. Kasm Workspace üzerinden Visual Code Studio'ya erişmek, direkt kod yazmaya başlamak bu kadar kolay. Saniyeler içerisinde deploy edip her şeye hazır bir platform, bir development platforma erişebiliyorsunuz. Tam da bu noktada bence Kasm Workspace'in en güzel kullanım alanlarından bir tanesi de eğitim sektörü arkadaşlar. Yani ne demek? Bir workshop düşünün, kodlama yazılım atölyesi düşünün. Bu yetişkinler için olabilir, çocuklar için olabilir. otuz kişilik bir sınıf olsun bu. otuz tane öğrencinin her birine birer tane bilgisayar tahsis etmeniz lazım ki kod yazabilsinler, Bir şeyler geliştirebilsinler, çalışabilsinler. Bu da gerçekten yüksek bir maliyet demek. Çünkü nereden baksanız orta halli bir bilgisayar, bir i üç, i beş işlemcili, sekiz gigabayt RAM'li, G P U'su olan, hard diski, belki S S D olabilir olan böyle hani orta halli, maliyetli P C'ler lazım ama işte bu otuz tane bilgisayarın yüksek maliyetine katlanmaya alternatif olarak bir tane bir server alırsınız. Bu server'a da Kasm Workspaces'i kurarsınız ve kullanıcıları da öğrencilere de tarayıcı çalıştırabilen çok böyle low price, düşük fiyatlı ve hani çok zayıf donanım, sadece bir tarayıcı çalıştırması yeter. Kredi kartı boyutunda Raspberry Pi gibi bilgisayarlar verirsiniz. Bir tane klavye bağlarsınız onlara. Her bir kullanıcı Workspace, Kasm Workspace üzerinden kendi Visual Code Studio'sunu deploy eder. Kendi geliştirme ortamında çalışır. Hem böylece çok daha az maliyete katlanmış olursunuz. Hem de aynı zamanda öğrencilerin hani bilgisayarlarla alakalı sistemsel problemleri olduğunda, yanlışlıkla bir şeyleri sildiğinde ya da ne bileyim hani bir zarar gördüğünde işletim sistemleri, onlarla uğraşmak yerine delete session deyip tekrardan yeniden bir new session yapıp önlerine getirip kaldığı yerden saniyeler içerisinde hiçbir kayıp olmadan çalışmalarının devam etmesini sağlayabilirsiniz. İşte bence böyle workshoplar için, eğitim platformları için nokta atışı bir çözüm bu. Şimdi Visual Code Studio'yu kapatacağım. Şuradan delete session diyeceğim. Ve az önce Kali Linux imajını, workspace'ini aktif etmiştik. Bir şunu deploy edelim. Bakalım gerçekten de Kali Linux gelecek mi karşımıza? <laughs> Evet, yaklaşık bir beş on saniye sonra otomatik olarak Kali Linux karşımıza geldi. <laughs> Çok ilginç ya gerçekten. Özellikle böyle hani siber güvenlik anlamında, ne bileyim white hat hackerlık anlamında işlerle uğraşıyorsanız, Kali Linux'a ihtiyacınız varsa hani genelde bir imaj kurulur, bir sanal P C üzerinden çalışılır ama bu çok daha pratik aslında baktığınız zaman. Çünkü o diski erişmek için o diske, o diski bir yerden söküp bir yere takmanız lazım ama aynı network üzerine herhangi bir P C'den farklı lokasyonlardan erişim sağlayabilirsiniz. Bu şekilde çalışmalarınızı mekandan bağımsız olarak yürütebilirsiniz. Şimdi bunu da kapatalım. Şuradan delete session diyorum ve tekrar workspace'lara geri dönüyorum. Kasm Workspace içerisinde çok fazla imaj var. Hepsine burada tek tek değinmek mümkün değil. Benim size göstermek istediğim, anlatmak istediğim imajlar bunlar arkadaşlar. Eğer aralarında başka ilginizi çeken imajlar varsa kendiniz Kasm Workspace'i kurarak deneyimleyebilirsiniz. Sonuçta videonun başında söylediğim gibi Kasm Workspace open source ve ücretsiz bir çözüm bizlere sunulan. Kurun, deneyin, denemesi bedava. Bir de admin paneline değinelim. Bakın burada admin panelinde dashboard kısmında neyi ne kadar kullanmışız, ne kadar vakit geçirmişiz yüzdesel olarak bize sunuyor. Users kısmında biz admin olarak bağlandık ama farklı user'lar tanımlayabilirsiniz. Yönetebilirsiniz onları. Bunları gruplayabilirsiniz. Yönetebilirsiniz. Bir takım alanlar oluşturabilirsiniz. Proxy'ler girebilirsiniz kullanıcılar için. Yani kalabalık ortamlar için bunu düşünün bunu. Yani tek başınıza değil de hani o bahsettiğim otuz kişilik atölye gibi düşünün. Staging, sınıflandırabilirsiniz bunları. Casting. Bakın burası ilginç. Cast edebiliyorsunuz. Yani herhangi bir workspace'i buradan ekleyip o anda herhangi bir noktadan cast'i yayınlayabiliyorsunuz. Bir şey göstermek istiyorsunuzdur. Bir gruptasınızdır veya uzak bir bağlantıyla birilerine bir şey göstermek istiyorsunuzdur. Buradan cast edebiliyorsunuz. Buradan session'ları görüyorsunuz. Şu anda bir session aktif değil. Workspace'ler buraya göstermiştim zaten.
Enable olanlar, disable olanlar vardı, hatırladınız mı? Sonrası burası. Developers kısmında burada bir takım A P I key'ler alabilirsiniz. Developer'sanız eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız, sonuçta open source bir platform dediğim gibi, siz de katkıda bulunmak istiyorsanız A P I'larla ya da dashboard'u özelleştirmek isterseniz kendinize göre A P I'larla bu işleri yapabilirsiniz. Bir takım filtreler ekleyebilirsiniz. Kara liste burası. Web filtre ekleyebilirsiniz. Çok kullanıcı olduğu zaman mesela hani uygunsuz yerlere girmelerini engelleyebilirsiniz. Bir takım policy'ler ekleyebilirsiniz. Branding kısmında Community Edition değil de ücrete tabi olan versiyonlarını kullanmak istiyorsanız, yani profesyonel manada kendinize ait bir ürün haline getirmek istiyorsanız satın alarak da kullanabilirsiniz. Branding kısmında işte logo, markalama işleri falan var. Onlar için Kasm'la iletişime geçebilirsiniz. Settings kısmında Kasm Workspace ile alakalı ayarlarımız var. Authentication kısmında da yine Authentication ile ilgili bilgiler, ayarlar var. System Info'da kullandığımız sisteme ait bilgileri görebiliyoruz. Ve son olarak logging kısmında da oturumun açık kaldığı süre boyunca oluşturulan log file'ları timestamp olarak görebiliyorsunuz burada. Hangi aplikasyonda, hangi levelde, işte host ne, hangi makinede çalışmış, timestamp ile birlikte mesajı, log mesajını görebiliyorsunuz. Admin panelde gördüğünüz gibi oldukça detaylı hazırlanmış, düşünülmüş, hiçbir şey atlanmamış. Bence gayet hani yönetim konsolu olarak on numara beş yıldız bir çözüm olmuş. Kasm Workspace'te böyle bir çözüm arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Yazın yorumlarda, merak ediyorum. Fikrinizi yazın. Nerelerde kullanılabilir? Hangi amaçlar için kullanılabilir? Bunların hepsini lütfen yazın bana yorumlarda. Ben fikrimi söyleyeyim. Tamamen izole olması, Docker Container üzerine oturması, kaynakları böyle güzel, verimli kullanması, imaj çeşitliliği, yani sana ne lazım? Hangi amaç için kullanacaksın? Ne yapacaksın benle? Bize bunu sunması gerçekten çok etkileyici. Çok böyle hani diyorlar ya, cool bir çözüm gerçekten. Özellikle Tor Browser'ı ben hani Web Isolation kısmında zaten günlük hayatta kullanıyorum, söylemiştim. Ama Kasm Workspace üzerinden ihtiyacım olduğunda tek tıkla erişebiliyor olmak, hani güvenlik seviyemi bir kat daha yukarıya çıkarmak beni çok mutlu etti. Bundan sonra Tor Browser muhtemelen ben Kasm Workspace üzerinden kullanırım. Ve düşünsenize, bütün bu hizmetler, bize sunulan şeyler open source, açık kaynak ve ücretsiz. Yani hani bir aramızda yazılımcı arkadaşlar var. Muhtemelen katılacaklardır bana. Aşağıda yorumlar kısmında yazsınlar. Bu hizmetlerin hepsini bir araya getirmek, kararlı bir şekilde çalıştırmak, hani robust hale getirmek, bir ürün haline dönüştürmek o kadar zor ki işin teknik tarafında, mutfağında çok ciddi bir emek var. Ben buradan net bir şekilde görebiliyorum bunu ve günün sonunda bütün bu hizmetleri, her şeyi bize bedava olarak sunuyorlar. Bence bir teşekkürü hak ediyor. Bu kusursuz, kullanışlı, güzel ve havalı çözümü Kasm Workspace'i hazırladıkları için, bize sundukları için onları önce takdir ediyorum. Sonra onlara çok teşekkür ediyorum. Thank you very much for the perfect solution, guys. O zaman ben kaçıyorum arkadaşlar. Bana müsaade. Siz değerli takipçilerim de eğer videoyu beğendiyseniz bir like atın, bunu bana gösterin. Gösterin ki ben de bu tarzda böyle open source, ne bileyim ücretsiz, böyle faydalı içerikleri daha fazla sunabileyim, araştırabileyim, size aktarabileyim. Kanala da abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Topluluğumuz gün geçtikçe büyüyor. Daha farklı projeler, daha farklı işler yapmak var kafamda ama bunun için desteğinize ihtiyacım var. Tamamen ücretsiz bir şekilde destek olmak için abone olmanız yeterli. Tüm sosyal medya hesaplarımı da aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hepsinden beni takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza da mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Yardımlaşmak, yardımlaşmanın verdiği haz gerçekten hiçbir şey değişilmez. Çok kaliteli, düzeyli bir Sohbet ortamımız var orada. Aramızda görmek isteriz mutlaka sizleri de. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.